Yeni bir ilginç mutfak aletiyle karşınızdayım. Bu bir poşet tutacağı. İki elmiş gibi davranıyor. Siz ürünleri koyarken o da tutuyor. Aslında bunu geniş ağızlı bir bardak da yapıyor ama bakalım bunu ilginç kılan neymiş? Hop, yakaladım. Paketi oldukça basit. Çok fazla yer kaplamıyor. Bu güzel. Şuralardan yukarıya doğru kaldırıyoruz. Yapışmadı. Sadece kaymıyor. Buzdolabı poşetimizi aldık. Tutturuyorum. Bu ürün yalnızlar için galiba. Hem sulu hem de ağır bir malzeme olan turşuyu tercih ettim. Şöyle alttan ben tutayım bence. Hiç güvenemedim çünkü. Bir de kuru malzemelerle deneyelim. Sandviçi de içerisine koyarken yardımcı olur. Ama sıvı ve ağır malzemelerde hayır. Ara sıra işe yarar mı? Bence yarar. O yüzden 10 üzerinden 5 puan veriyorum. 5 çok mu oldu ya?
Bence çok.
<laughs> Bir düşündüm yani 4 de olabilir. 4,5 diyeyim o zaman. Daha önce gördüğünüz, aklınıza gelen farklı ilginç mutfak aletleri varsa bana veya Yemek.com'a göndermeyi unutmayın. Yemek.com'un on binlerce ve benim de bütün tariflerime ulaşmak için Yemek.com mobil uygulamasını ücretsiz indirmeyi unutmayın.